Evet, operasyonlar diyeceğiz. İstanbul merkezli Kafes 17 operasyonuyla İskoçlar Çetesi olarak bilinen organize suç örgütü çökertildi. Çetenin tüm mal varlığına da el konuldu.
İskoçlar Çetesi olarak bilinen uyuşturucu çetesi nokta operasyonla çökertildi. İstanbul İl Jandarma Komutanlığı, İstanbul merkezli Tekirdağ ve Gaziantep'te eş zamanlı Kafes 17 isimli operasyon düzenledi. Operasyonda İskoçlar Çetesi olarak bilinen suç örgütünün elebaşı dahil toplam 38 şüpheli gözaltına alındı. Sosyal medya hesabı üzerinden İskoçlar Çetesi'nin çökertildiğini duyuran İçişleri Bakanı Ali Yerlikaya, organize suç örgütlerine, zehir tacirlerine hayatı dar edeceğiz dedi. Operasyonlarda yüklü miktarda uyuşturucu madde, silah, altın ve nakit para ele geçirilirken örgütün 250 milyon liralık mal varlığına da el konuldu.